Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimizin konusu Kur'an'da yedi ayetler olarak bilinen bir ayet kümesi vardır, topluluğu vardır. Bununla ilgili olacak bu yedi ayetler Cenab-ı Allah'ın tevekkülle ilgili ayetleridir. Buyuruyor ki İnnallaha yuhibbul mütevekkilin. Allah tevekkül edenleri sever. Mütevekkil olanları, tevekkül edenleri Allah sever anlamına gelen bir e, ayettir. E, tevekkülle ilgili olan e, ayetimiz. Birincisi bu ayetlerden, tevekkülle ilgili olan ayetlerden birincisi Tevbe suresinin elli birinci ayeti. Bu ayette e, Cenab-ı Allah buyuruyor ki e, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hitaben buyuruyor. Kullen yusibena illa ma keteballahu lena huve mevlana. Allah'a, ahirete, Kur'an'a inanmayan kafirlere şöyle de. Allah'ın yazmadığı bir sıkıntı, bir musibet, keder bizim başımıza asla gelmez. Hüve Mevlana, Allah bizim dostumuzdur. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Tevekkül etmek isteyenler Allah'a tevekkül etsinler. Cenab-ı Allah'a sığınsınlar, güvensinler. Cenab-ı Allah'a dayansınlar. Tevekkül etmek isteyen müminler buyuruyor ayet. Tövbe suresinin elli birinci ayetidir. Kesinlikle asla anlamına gelen e, kelime kullanılmış. Kesinlikle asla Allah'ın yazmadığı, Cenab-ı Allah'ın izin vermediği bela, musibet, sıkıntı e, bizim başımıza gelmez. Gelmişse Cenab-ı Allah onu bizim başımıza yazmıştır. Kaderimize yazdırmıştır. O yüzden başımıza e, geliyor. E, Tevekkül etmek isteyenler, yardım isteyenler Cenab-ı Allah'tan yardım istesinler. Allah'a tevekkül etsinler.
Şimdi bir hasta, bir kimse doktora gider, ilaç kullanır. Sonra Allah'ım hastalığı veren sensin, şifayı da veren sensin diye Allah'a dua eder. Yoksa ben doktora gittim, ilaç kullandım, nasıl olsa ben kendimi garantiye aldım dememelidir. Çünkü e, ilaç kullanan, doktora giden herkes iyileşmemektedir. E, bazılarına doktor ilaç fayda veriyor, bazılarına fayda vermeye de biliyor yani. O sebepten dolayı asıl şifayı veren Cenab-ı Allah'tır. Hastanın tevekkülü bu şekilde olmalıdır. Doktora gider, ilacını kullanır ama şifayı veren sensin Allah'ımdır. Allah'a dua eder. Bir çiftçi tarlasını sürer, tohumunu atar, ziraat, <clears throat> zira ilaç kullanır, gübre kullanır. Sonra da Allah'ım ürün veren sensin, sana tevekkül ediyorum diye dua eder. Çiftçinin tevekkülü de bu şekilde olur. İkinci ayetimiz e, Ankebut suresinin e, altmışıncı ayetidir. Bu ayette Cenab-ı Allah buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve keeyyin min dabbetin la tahmilu rizqaha Allahu yerzukuha ve iyyâküm. Yeryüzünde ayaklarıyla yürüyen canlıların, hayvanların içerisinde öyleleri var ki rızıklarını kendileri yanlarında taşıyamazlar. Allah yanlarında rızıklarını taşıyamayan hayvanlara, canlılara rızkını verendir. Size de rızkınızı verendir buyuruyor. Yani insanların rızkını veren Allah, yanında rızkını taşıyamayan canlılara da rızık vermemek, vermektedir. Halk arasında bir söz var. Derler ki, kör kurtun kısmetini Allah ayağına getirir derler. Bu doğrudur. Elma kurdunun gözü yoktur, kördür. Elmanın içerisinde elmayla beslenmektedir. Cenab-ı Allah onun rızkını ayağına getirmiştir. Bu çok e, manidar, güzel bir örnektir. E, kör kurdun kısmeti hakkında, kör kurdun kısmetini Allah ayağına getirir e, anlamına gelen e, bir atasözümüz vardır.
Cenab-ı Allah buyuruyor ki Ankebut suresinde, Ankebut örümcek anlamına gelen bir kelimedir. Ee, örümcek yuvası içerisinde yatar, güvende olduğunu zanneder. Ama e, evlerin de en çürüğü örümcek yuvasıdır e, buyuruyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de e, Ankebut suresinde. O yüzden insan sadece Allah'a dayanmalı, Allah'a güvenmelidir. E, ağaca güvenme kurur. İnsana güvenme ölür, duvara güvenme yıkılır diye sözler vardır. Bunların hepsi de doğrudur. O zaman Müslüman, mümin neye güvenecektir? Kendisine asla ölüm yaklaşmayan Cenab-ı Allah'a güvenecektir. Her yerde hazır ve nazır bulunan Allah'a güveneceğiz. Bunun dışındaki şeylere güvenenlerin durumu yuvası içerisinde yatan örümceğin durumuna benzer. Örümcek güvende olduğunu zanneder. Halbuki evlerin de en çürüğü örümcek yuvasıdır buyuruyor Cenab-ı Allah Ankebut suresinde. Ee, üçüncü ayetimiz Tevbe suresinin yüz yirmi dokuzuncu ayetidir. Bu ayette Cenab-ı Allah buyuruyor. Fe in tevellev fekul hasbiyallah. Allah'a, ahiret gününe inanmayan kafirler, putperestler eğer seni dinlemezlerse Allah'ın emirlerini anlat, yasaklarını anlat, helalları, haramları onlara anlat. Sözünü dinlerlerse ne güzel ne âlâ. Sözünü dinlemezlerse onlara şöyle de. Fekul hasbiyallah, Allah bana yeter. La ilahe illahu, Allah'tan başka ilah yoktur. Cenab-ı Allah bana yeter. De aleyhi tevekkeltü, ben böyle kendisinden başka ilah olmayan tek olan Allah'a tevekkül ediyorum. Ve huve rabbul arşil azim, benim inandığım, tevekkül ettiğim Allah, güvendiğim, sığındığım Allah, arş-ı alanın, büyük arşın sahibi olan Allah'tır. Tövbe suresinin yirmi sekizinci ayeti de var. Tövbe suresinin yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuzuncu ayetler, yani son iki ayeti kim okursa buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisinde, o gün akşama kadar kaza ile, bela ile, musibetle karşılaşmaz.
Karşılaşırsa da hafif atlatır buyuruyor. İslam alimleri bu iki ayeti e, yedi defa okumayı tavsiye etmişlerdir. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Bu iki ayeti yedi defa günde okuyan bir Müslüman o gün akşama kadar kaza ile, bela ile, musibetle karşılaşmaz. Karşılaşırsa da ucuz atlatır ve hafif atlatır buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, Efendimiz. E, bu iki ayet Tövbe suresinin son iki ayetidir. yüz yirmi dokuz, yüz yirmi sekiz. yüz yirmi dokuzu okuduk. Şimdi dördüncü ayetimiz, yedi, yedi ayetlerden dördüncü ayetimiz e, Yunus suresinin yüz yedinci ayetidir. Bu ayette Cenab-ı Allah Resulullah Efendimiz'e hitaben buyuruyor. Ee, sen inanmayan kafirlere şöyle de. Ve in yemseskallahu, şayet Allah bidurrin felâ kâşife lehu illa hu. Beni bir zararla, bir kederle, bela, musibetle karşılaştıracak olursa bu belayı, bu zararı, bu musibeti Allah'tan başka kimse benim üstümden uzaklaştıramaz. Ve in yuridke bi hayrin, Allah beni bir hayırla, bir nimetle, bir rahmetle karşılaştıracak olursa fela radde li fettihi, ona kimse engel olamaz. Yusibu bihi men yeşâ, Allah dilediği kullarını, dilediği kimseleri nimetle, rahmetle karşılaştırır. Nimeti, rahmeti Allah dilediklerine verir buyurmaktadır. Ve huve, Cenab-ı Allah gafurur rahim, çok bağışlayıcıdır. Müminlere, Müslümanlara karşı rahmeti çok olandır anlamına gelen e, Yunus suresinin yüz yedinci ayeti. Yedi ayetler diye bilinen ayetlerin dördüncüsü budur. Beşinci ayete gel- gelelim. Beşinci ayet e, Hud suresinin elli altıncı ayetidir. Hud suresi de Hazreti Hud peygamberin sözüdür bu ayet. Hud peygamber o zamanki putlara tapan e, kavmine şöyle diyor. İnni, muhakkak ki ben, şüphesiz ki ben tevekkeltü, tevekkül ettim, dayandım, sığındım, güvendim. Alallahi, tek olan Allah'a dayandım, sığındım.
Rabbi, benim sığındığım Allah benim Rabbimdir ve Rabbüküm ve Rabbiküm sizin de Rabbinizdir. Ben sizin Rabbiniz olan, benim Rabbim olan, tek olan Allah'a tevekkül ediyorum, sığınıyorum, dayanıyorum. De مَا مِنْ دَابَّةٍ اِلَّا هُوَ آخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا. Allah'ın perçeminden tutmadığı hiçbir canlı, yerde yürüyen e, hiçbir e, hayvan yoktur buyuruyor. Allah'ın bir canlının perçeminden, alnından tutması, o canlıya hükmetmesi, hakim olması, o canlıyı kontrolü altında tutması anlamına gelir biliyorsunuz. İnne Rabbi, muhakkak ki benim Rabbim ala sıratın müstakim, doğru yol üzerindedir e, buyuruyor. Nuh peygamberin bu sözüdür, e, okumuş olduğum e, ayet. Hud peygamberin sözüdür. İlk peygamber Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlere Cenab-ı Allah'ın gönderdiği, gösterdiği doğru yola sırat-ı müstakim denilmektedir. Sırat-ı müstakim dost doğru yol anlamına gelmektedir. Gelmiş geçmiş peygamberlerin, bütün peygamberlerin Allah'ın gösterdiği doğru yolda oldukları, o yola inandıkları, o yola insanları tavsiye ettikleri anlaşılıyor bu ayetten. Altıncı ayet Fatır suresinin e, ikinci ayetidir. Cenab-ı Allah buyuruyor ki Hud suresinde başka bir ayette, eğer hatalarınızdan, kusurlarınızdan dolayı Allah'tan af dilerseniz, tövbe ederseniz Cenab-ı Allah yeryüzündeki, gökyüzündeki rahmet kapılarını, nimet kapılarını açar. Size hiç ummadığınız, hiç beklemediğiniz taraflardan, yerlerden yardım eder buyurmaktadır. Bu da Hud suresinde geçen bir ayettir. Hud peygamberin sözüdür. Fatır suresinin ikinci ayeti. Bu ayette Cenab-ı Allah buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. مَا يَفْتَحِ اللّٰهُ لِلنَّاسِ مِنْ رَحْمَةٍ فَلَا مُمْسِكَ لَهَا. Allah insanlara bir rahmet kapısı açarsa O rahmet kapısını kimse kapatamaz. Kimsenin kapatmaya engel olmaya gücü yetmez. O rahmet insana ulaşır. Bu buyurmaktadır Cenab-ı Allah. Ve mâ yumsik felâ mursile lehu min ba'dihi. Allah bir rahmet kapısını bir insana kapatırsa o kapıyı da açmaya kapattıktan sonra kimsenin gücü yetmez e, buyruluyor ayette. Fatır suresinin ikinci ayetidir. Ve huvel azizül hakim. Allah çok azizdir, çok güçlüdür, her şeye e, hakimdir e, buyurulmaktadır. Fatır suresinde kırk üçüncü ayette Cenab-ı Allah buyuruyor ki, kim tuzak kurarak Müslümanların, müminlerin malına, canına zarar verirlerse, e, o kurmuş oldukları tuzakların ipleri tuzak kuranın ya ayağına dolanır ya boynuna e, dolanır. Mutlaka o tuzaktan zarar görürler kuranlar buyuruyor. Sünnetallahilleti kad halet min kabli ve len tecide li sünnetillahi tebdila. Öteden beri Allah'ın değişmeyen kanunu, kuralı budur. Tuzak kurarak müminlere, Müslümanlara zarar verenler mutlaka onun zararını görürler, zararıyla karşılaşırlar. Bu Allah'ın değişmeyen bir kanunudur ve değişmeyen bir kuralıdır. Gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin bir ortak sözleri vardır. O da şudur: Allah'tan korkmuyorsan, kuldan da utanmıyorsan istediğin kötülüğü yap. Hiçbir şeyi unutmayan Allah bunu bir yere yazar. Gün gelir, zamanı gelir, kötülük yapan belasını bulur demiş. İlk peygamber Hazreti Adem de bunu söylemiş. Son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam de bunu söylemiş. Bütün peygamberler bu sözü söylemişler. Kötülük yapanlar gün gelirler belasını e, bulurlar. Dünyadan belasını bulmadan ayrılmayan olmamıştır bu zamana kadar. E, <clears throat> devam ediyoruz efendim. Yedinci ayet de Zümer suresinin e, otuz sekizinci ayetidir. Bu ayette Cenab-ı Allah buyuruyor Bismillahirrahmanirrahim. Ve le in seeltehum men halakas semavati vel arda le yekulunallah. İnanmayan kafirlere, putperestlere, Allah'tan başka şeye tapanlara sorsanız, yeryüzündeki, gökyüzündeki varlıkları kim yaratıyor deseniz, le yekulunallah, muhakkak ki şüphesiz ki Allah yaratıyor derler. Bu ayetten anlaşılıyor ki kafirler de Allah'ın varlığına e, inanmaktadırlar. Yalnız putları eş koştukları için onların e, Cenab-ı Allah imanlarını kabul etmemektedir. Onlara şöyle de, inanmayan kafirlere, Peygamberimize hitaben buyuruyor Cenab-ı Allah. Kul Eferaeytum ma ted'ûne min dûnillâhi in eradiyeni Allahu bidurrin. Cenab-ı Allah bana bir zarar verse, bir belayla, musibetle karşılaştırırsa, bir sıkıntıyla Allah beni karşılaştırırsa, hel hünne kâşifâtu durrihi, putlar bu Allah'ın zararını, belasını, musibetini benden uzaklaştırabilirler mi? Ev veya eradeniye bir rahmetin hel hünne mümsikatü rahmetihi, bir rahmetle, bir nimetle, bir servetle Allah beni karşılaştırsa, sizin taptığınız putlar buna engel olabilirler mi? Diye onlara sor. Kul, inanmayan kafirlere şöyle de. Hasbiyallahu, Allah bana yeter. Tek olan Allah bana yeter. Aleyhi yetevekkelül mütevekkilun. Tevekkül etmek isteyenler Allah'a tevekkül etsinler, Allah'a sığınsınlar, Allah'a güvensinler. Ee, başka şeylere güvenmesinler. Ee, tevekkül etmek isteyenler buyuruyor Cenab-ı Allah Zümer suresinin otuz sekizinci ayetinde. İnsana güvenme ölür, ağaca güvenme kurur, duvara güvenme yıkılır. Tek güveneceğimiz, tek tevekkül edeceğimiz, sığınacağımız bir varlık var. O da kendisine asla ölüm yaklaşmayan Cenab-ı Allah. Her yerde hazır nazır olan e, Cenab-ı Allah. İnna Allaha alimun bizati sudur buyuruyor Cenab-ı Allah. Allah konuştuklarınızı bilir. Konuşmayıp kalbinizden geçirdiğiniz, gizlediklerinizi de, sırlarınızı da bilir. Allah'ın bilmediği herhangi bir sır, herhangi bir şey yoktur. Allah'tan bir şey gizlemek, kaçırmak e, mümkün değildir. Allah her şeyimizi, bütün sırlarımızı bilmektedir. Kalbimizi bizden daha iyi bilmektedir. Bu yedi ayetler konusunda benim söyleyeceklerim bu kadar. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rıza lillahil Fatiha. Hepinizden Allah razı olsun. Amin Allah.